Evet, muhteşem bir manzara. Dostlar, herkese selam. Evet, Sivas'ta çekimlerimiz devam ediyor ve muhteşem bir alandayız. Dev gibi bir platodayız. Vadi var ve yanımda e, genç bir delikanlı kardeşimiz var, evladımız var. Kendisinin en büyük özelliği mimar olması. Mimar çobana da ilk defa rastladım. Burak. Nasılsın Burak?
Evet. İyiyim hocam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, soyadın Burak?
Deliktaş.
Burak Deliktaş.
Evet hocam.
Burak Deliktaş. Burası hangi köy oluyor?
Burası Sivas'a bağlı Ulaş ilçesinin Geven mezrası.
Geven Mezrası.
Evet.
Ve sen mimar olarak burada koyun bakıyorsun.
Evet. Dededen atadan kalma mesleğimizi icra etmeye çalışıyoruz.
Evet. Çok güzel. Hadi gidelim. Çok rüzgar var şu anda. Cızırtı da gelebilir. Kusura bakmayın. Hadi gidelim koyunların yanına. Görelim. Ben özellikle böyle karda koyunları görmek istiyordum zaten. Bu da bizim için çok önemli. Ee, şimdi kaç koyununuz var? Bu arada giderken sohbete de devam edelim.
Toplamını alırsak dokuz yüze yakın hayvanımız var. Damızlık olarak da beş yüz civarı şu an gebe koyunumuz var.
beş yüz civarı damızlığınız var.
Evet.
Siz de şey projesinde misiniz?
Islah projesindeyiz.
Islah projesindesiniz.
Evet.
Ve ikizlik oranınız falan nedir şu anda?
İkizlik oranımız geçen yıl yüzde kırklardaydı. Bu sene yüzde elliyi yakalamış durumdayız.
Hı. Çok güzel. Çok güzel. Peki ikizleri yaşatabiliyor musunuz? Nasıl yani? Şeyde.
İkizleri şöyle yaşatıyoruz. Doğduğu zaman aslında biz ikize teke bakmadan bir buçuğa bir buçuk kafesleri aldığımız zaman annesi kafeslerde bir hafta boyunca daha iyi bakıyor ikiz kuzularına.
Evet.
Aç kalan olmuyor.
Doğru.
Doğduğu zaman ilaçlarını, iğnelerini vuruyoruz. Annesine hap atıyoruz.
Çok güzel.
Hastalanma oranı düşük oluyor.
Yani her türlü koruyucu hekimliği yapıyorsunuz zaten.
Evet.
Islah, buradaki ıslah projesinde zannedersem aşıları da onlar gelip kendileri yapıyorlar, değil mi?
Evet, veteriner hekimlerimiz düzenli olarak onun takvimi var. Takvime göre hareket ediyoruz. Düzenli olarak aşılarını yaptırıyoruz.
Peki senin nasıl oldu böyle mimarlık okudun ve bu hayvan sevgisi var sende demek ki çok.
Biz dededen geldiği için bu işin içinde doğduk.
Evet.
Yani bir yandan da eğitimimizi ihmal etmedik. İç, içimizde de hayvan hevesi olduğu için eğitimimizi tamamladık.
Hem
Koyunculuğa devam etmeye çalışıyoruz.
çok güzel. Koyunculuğa da devam ediyorsun. Dostlar bu arada araziden gitmek zorundayız. Çünkü arabalar pek çıkamıyor.
Evet.
Değil mi? <laughs> Biraz sıkıntı.
Biraz sıkıntı burada kış.
Ee, çok kar oluyor mu? Şey yani yağdığı zaman böyle.
Bizim burası merkezden yüksek olduğu için oraya göre daha uzun sürüyor.
E zaten Sivas'ın rakımı bin dört yüzlerdeymiş.
Evet.
Burası demek ki bin sekiz yüzlerde falan mı?
bin sekiz yüz yirmi olarak öğrendim ben.
bin sekiz yüz yirmi.
Evet.
Bayağı bir rakım değil mi?
Evet.
Ama kangal koyunu için soğuk hiç önemli değil anladığım kadarıyla.
Soğuğa çok dayanıklı bir hayvan hocam.
Yani bu kangal koyunu dışarıda bıraksan hiçbir şey olmaz bence.
Yok, hiçbir sıkıntı olmuyor.
Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama gene de biz kapalı alanlara koyuyoruz. Gördüğüm kadarıyla binalarınız bayağı büyük bir bina, kapalı alanınız var.
Evet hocam. bin sekiz yüz metre kapalı alanımız var.
bin sekiz yüz metrekare.
Yaklaşık on yıl oldu burayı yaptıralı.
Ha.
Daha öncesinde eski ahırlardaydık. Orada sayıyı yükseltme şansımız olmuyordu. Dededen kalma ahırlar vardı.
Evet. Ha, onlar vardı. Şimdi
Orada sayıyı yükseltemiyorduk. Buraları yaptırdık. Daha sonrasında ıslah projesine kaydolduk.
çok iyi yapmışsınız.
Sayımızı artırdık. Daha da artırmayı hedefliyoruz yani.
Kaça hedef, kaça çıkmak istiyorsunuz?
Ben şu an beş yüz bini bulmak istiyorum damızlık olarak.
Bin anaça ulaşmayı hedefliyorsun değil mi?
Evet. Yani kuzu hariç sadece gebe hayvan olarak bin düşünüyorum.
Çok güzel. Maşallah koyunlar dışarıda bizi seyrediyorlar.
Evet. Bugün hava biraz yumuşak olduğu için dışarıya çıkardık.
Evet.
Normalde çok sert havası var.
Çok sert değil mi sizin burası?
Evet.
Rüzgar da var. Yukarıda bayağı bir rüzgar vardı. Ee,
Siz gene iyi havada geldiniz hocam. Biz eksi yirmi altı idi birkaç gün önce.
güzel hava değil mi bu? Şu anda da eksi beş altı herhalde. beş ila
Merkez yediyi gösteriyor da hocam burası on vardır.
yediyi gösteriyor. on var şu anda.
Vardır evet.
Evet dostlar, eksi on derecedeyiz. Güneş var. Sakın burayı çok sıcak zannetmeyin. Ama şey, Burak eldiven bile giymiyor. Yani buranın insanı artık alışmış.
Alıştık.
Onlar pek eldiven giymiyor ama biz eğer o eldiveni giymezsek bizim elimiz çatlaklarla dolar. Onun için biz eldiven giyiyoruz. Evet. Karda da yürümüş olduk bu kadar. Hem de sohbet etmiş olduk. Peki bu gördüğüm bütün alan çok güzel bir alan var burada. Yani bu alan herhalde ekilen alanlar mı, mera mı?
Evet. Burada çayır alanı var hocam. üç bin yakına, üç bin dönüme yakın.
Evet.
Onun karşısında da bittikten sonra tarım arazileri başlıyor zaten.
Ha, meranız var yani bu düz alanda.
Var hocam, var.
O zaman sen kap- kapıyı buradan açtığın zaman direkt hayvan meraya çıkıyor.
Çok rahat. Evet hocam, o o avantajımız var bizim.
Bu çok büyük rahatlık sizin için.
Bazı köylerde insanlar köyün içinden çıkayım diyor, meraya yetişeyim diyor, üç dört saat harcıyor. Biz de burada biz
Tabii kilometrelerce gitmek zorunda kalıyor değil mi?
evet.
Ama siz direkt açtığınız zaman hayvan direkt meraya çıkıyor. Peki şimdi kangalla ilgili ben bunu herkese soruyorum. Sana da soracağım. Genelde bu hayvan karda da otlayabiliyor mu?
Karda rahat otlar hocam.
Rahat otluyor.
Evet. Yani otuz kırk santim karda ayağıyla burnuyla eşeleyerek otu kendi çıkartır.
Kendi çıkartıyor.
Evet.
Bak bizi görünce bize geliyorlar. Çok da cana yakın bir ırk bu.
İçinde bir tane keçi görüyorum. O keçi
Hocam koyunlar sıcak havalarda biz gürneş tutuyor deriz. Sıcak havalarda yürümez rahat rahat.
he,
Toplanır kalır. Keçimiz de sürünün başını çekiyor. Meradan daha rahat geliyor.
sürü başı yani.
Evet.
O toplanmayı bir nevi engelliyor ve e, koyunun da yürümesini sağlıyor.
Evet hocam.
Çok iyi. Çok çok iyi. Şimdi sizin e, koçları nerelerden alıyorsun sen genelde?
Hocam ıslah projesine kayıtlı birçok arkadaşımız var, yetiştiricimiz var.
Onlardan alıyorsunuz.
Onlarla alışveriş içinde bulunuyoruz. üç yılda bir değişim yapıyoruz.
Takas ediyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. Tabii bu kaç yıldır bu şeyin içindesin dedin? üç yıl dedin değil mi? Şeyde ıslah.
Islahta daha fazla hocam yok.
Kaç?
beş yılı geçkindir ıslahtayız biz.
Peki o beş yıl içinde ırktaki değişimi gözlemleyebiliyor musunuz?
Fazlasıyla oldu hocam.
Değil mi? Mesela ıslaha başladığınızda ikizlik oranı neydi? Islahla beraber ikizlik.
Yani onları biz biraz ıslahtan önce biraz acemiydik o konularda.
Evet.
Takibinde. Islahtan sonra bizi yönlendiren veterinerlerimiz oldu. Nasıl yapmamız gerektiği. Aşılar daha öncesinde o kadar düzenli yapılmıyordu. Takvimimiz o kadar şey değildi yani ciddi değildi.
Evet.
Daha sonrasında yani aşıyı biz şey geciktirsek bile veterinerimiz bizi yönlendiriyor, uyarıyor, hatırlatma yapıyor.
Aşı geçiyor.
Evet.
He. Takip ediyor yani. Peki,
Tarihini veriyor, geliyor aşısını yapıyor.
peki şimdi sana tabii farklı sorular da soruyorum.
Tabii.
Mimarlığı nerede okudun?
Mimarlığı İstanbul'da okudum hocam ben.
İstanbul'da okudun.
Evet.
Uzak kaldın yani koyunlardan bir süre.
Yani fırsat buldukça kaçıyordum hocam ben.
Kaç geliyordun gene yani.
Evet.
Hiç bırakmadın bunların peşini.
İrtibatı kesmiyorduk hocam yani.
Şimdi o zaman tabii sen bu hayvanların doğumunda da devamlı buradasın.
Evet, içinde olmazsak olmaz hocam.
Değil mi?
Çünkü doğum çok sıkıntılı bir iş. Bir de koyun büyükbaş gibi değil hocam. Çok hassas hayvan.
Tabii.
Yani yanında arkanı döndüğünüz an bir sıkıntı olsa kendi başına halledemez yani.
Yardım etmek lazım.
Çok hassas hayvan.
Çok iyi. Doğru. Bir de şey, hep söylediğim bir şey var. Yani koyun sürü tedavisi gerektiriyor.
Evet.
Bir rahatsızlık varsa, eğer bir hastalıksa belki hepsinde olabiliyor. Hepsine bakmak, kontrol etmek lazım. E, tırnak bakımlarını falan yapıyorsunuz değil mi?
Evet, yapıyoruz hocam.
Kırkımı yılda bir kere yapıyorsunuz. Ne zaman yapıyorsunuz kırkımı?
Sıcaklar ortalama Mayıs'ın sonu Haziran'ın başı gibi uygun oluyor hocam. Daha öncesinde kırktırdığımız zaman hayvan strese giriyor.
Evet.
Haziran ayında kırkım yapıyoruz. Ondan on beş yirmi gün sonra da kuzularını kırkım yapıyoruz.
He, kuzuları da kırkıyorsunuz.
Evet. Kene olayı var.
Çok güzel.
Kırkılmış hayvanda kene o kadar tutmuyor hocam.
Tutmuyor. Daha az tutuyor.
Evet.
Evet, doğru söylüyorsun. Yıkıyor musunuz hayvanları? Banyo var mı sizde, banyo olayı?
Parazite karşı banyolama yapıyoruz hocam. Makinamız da var ayrıca.
Ha evet, gördüm. Çok güzel.
Banyolamayı yapmadığımız zaman bit, pine, kene hepsi bayağı artıyor. Hayvan kilodan düşüyor, rahatsız oluyor.
Banyo yaptırdın mı zaten kene olayı yaşamazsın yani, ilaç.
Evet. Keneyi yaptırmazsak ağrı oluyor hayvanda.
Peki nasıl, memnun musunuz bu yıkama sisteminden? Yani
Memnunuz hocam. Yani yağmurlama yapanlar oluyor. Onlarınki kene genellikle kuyruk altında olduğu için.
gene oluyor ama banyo olduğu zaman o sıkıntı çözülüyor değil mi?
Banyo olduğu zaman komple hayvan ıslanıyor, ilaçlanıyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Evet. Çok güzel, çok iyi. Evet, kangalları görüyoruz. Çok güzel kangallar var içinde.
Şu an bunların hepsi gebe hocam.
Hepsi gebe.
Evet.
Ultrason yaptırdın mı? Bunlara yok.
Yok, yaptırmadık hocam. Yani ortalama taş çatlasın beş yüz hayvandan dört ya da beş tane kısır çıkıyor. O kısır çıkanlar da genelde çok yağlanmış hayvanlar. iki üç defa çevirme yapıyorlar.
Evet.
Tutması zor oluyor biraz.
Evet. Şu senin koçları bir görelim ya.
Koçlarımız içeride hocam, çıkartalım bunları.
İçeride değil mi?
Evet.
Hadi gidelim koçları görelim. Hayvanlar mutlu dışarıda ama.
Hava güzel olunca hocam içeride stres yapıyor ister istemez.
Kar üstünde. Bence çok doğru. Yani aslında yani hayvanı dışarıda beslemek daha doğru.
İçerisi
Karda, en soğukta.
kapalı alan ne kadar da büyük olursa olsun hocam stres yapıyor hayvan. Ne kadar da büyük olursa olsun kapalı alan.
Evet, evet. Doğru söylüyorsun. Senin burada sular erimiş bayağı, değil mi şu kısımda?
Yeni yeni hayvan dolaştığı için hocam oralarda fazla kar tutmuyor.
Kar tutmuyor, evet. Nasıl burada çok kurt var mı bu bölgede de?
Kurt oluyor hocam, kurt da oluyor, domuz da oluyor da.
Ama sizi
Köpeklerimiz kaliteli olduğu için fazla rastlamıyoruz öyle.
içeri yani teli aş, aş, aşabiliyor mu isterse kurt?
Yok, yakına gelmiyor hocam öyle.
Ha, gelmiyor. Köpeklerin sesini duyunca zaten
Sese gelmiyor hocam, evet.
şey yapmıyor yani. Evet, bu taraftan giriyoruz böyle. Sizin bu tip ahırları yapmanızın sebebi genelde yani rüzgarı da kessin aynı zamanda böyle iç bir alan yaratılsın diye değil mi?
Evet. Evet hocam.
Evet, geldik. Şöyle bir içeri girelim bakalım. Peki sen şimdi mimarlık okudun ama mimarlıkla ilgili bir şeyler yapmayı planlıyor musun? Yani
Hocam ilk başlarda biraz özel sektörde çalıştım.
he,
Daha sonra bıraktık. Akademisyen olarak düşünüyorum ama bu, bir yandan da bu işi yürütmek istiyoruz yani, hevesliyiz.
he, akademisyen olarak yapmak istedin mimarlığı.
Evet.
Yani özel sektörde çalışmak istemedin.
Kısa bir süre çalıştım. Yok hocam.
Ne bakımdan? Yani nedeni ne? Biliyorum hayvancılığı çok seviyorsun.
Yani ben mimarlığa okumadan önce de bütün tercihlerimi mimarlık olarak tercih ettim.
Üzerine yaptın. Ha,
Farklı bir bölüm hiç düşünmedim.
evet,
Sonrasında da zaten özel sektörde çalışmadan önce de akademisyenlik düşünüyordum.
anladım.
Akademi
Kardeşlerim de o yönde ilerlediği için biraz da onlar etkiledi.
öyle mi? Onlar da mı mimar?
Evet. Yok.
Şey.
Ablam akademisyen.
Ha, akademisyen, anladım.
Tarih bölümünde. Evet.
Eğitmenliği seviyorsunuz siz demek ki.
Evet.
O zaman sen birazcık bu koyun üzerine bir eğitmenliğe soyunsan. He?
İşte yavaş yavaş tecrübe ediyoruz hocam o işi de.
<laughs> Evet, çok güzel.
Hocam damızlık dişi toklular mı çıkaralım istersiniz?
Koçları bence görelim. Ondan sonra hangisi daha kolay sizin için?
Koçları çıkaralım. İkisi de kolay.
O zaman koçları bir görelim dışarıda. Koçlara bir bakalım. Ala, dışarı, ya, dış alanda bakmak daha güzel oluyor hayvanlara.
Evet.
Aslında sen iç, içeride yapıyorsun yemlemeyi. Yarın bir gün hayvanların çoğaldığı zaman sen burada çok güzel yemleme yapabilirsin.
Normalde kar, kar düşmeden önce avluda yapıyoruz yemlememizi.
Yani yemlemeyi buraya koyup. Ama kar düşse de yapabilirsin. Hiç sıkıntı değil.
Biraz soğuktan, yani biz kendimiz üşüdüğümüz için hayvan da üşür diye dışarıda tutamıyoruz hayvan.
Ben ya öyle bir şey yok işte. Mesela bak ben şimdi bir yerden geliyorum. Bir arkadaşlarla çekim yaptım. Tamamı karda yemleme yapıyor. Hiç içeri almıyor ve alanı çok daha dar.
Evet, yapanlar var evet. Yarı kapalı olarak yapıyorlar.
He, maşallah. Oo, canavarlar çıktı. Evet. Koçların güzel maşallah. Birkaç tane farklı kan var içinde değil mi?
Evet hocam. İki tanesi dışında, diğerleri geçen senenin kuzusu.
Ha.
İki tanesi dört yaşında.
İki tanesi dört yaşında, geri kalanı hep şişek.
Evet. Bu sene yani Ocak'tan sonra iki yaşına girmiş olacaklar. Bu sene bir yaşındalar.
Nasıl bu sene iyi çalıştılar mı?
Yani bayağı zayıflamışlardı.
Şimdi toparlamışlar ama kiloları iyi.
Şimdi yavaş yavaş toparladılar evet.
İyi bakıyorsunuz o zaman hayvana içeride.
Yani bakım olmazsa olmuyor hocam.
Bakım olmazsa olmaz.
Evet.
Dediğin doğru. Bakım olmazsa olmaz. Ee,
Biz Ekim ayının birinde koçları katıyoruz. Gündüz merada koyunla beraber dolaşıyor. Akşam geldiği zaman seçiyoruz. Sabaha kadar yemiyor. Tekrar hayvan kendini toparlaması lazım. Çünkü
ha, sabaha kadar besliyorsunuz özel.
evet ayrı olarak besleniyor.
Çünkü niye? Koçlama sırasında onlar otlayamıyor.
Evet, hiç otlamıyorlar hocam.
Ha, onun için mecburi besliyorsun. Ona rağmen tabii kilo veriyorlar değil mi?
Evet, ona rağmen çok zayıflıyorlar.
Çok zayıflıyorlar. Evet, güzel koçların maşallah. Nerelerden koçların? Gene şeyden mi? Aynı ıslah projesindekilerden dışarıdan alıyor musun?
Evet, ıslah projesinde yok, dışarıdan almıyoruz hocam. Islah projesinde zaten fazlasıyla kaliteli hayvanları buluyoruz hocam.
Dışarıdan. Var. Var. Güzel mesela şu dört yaşında olan herhalde. Değil mi şu arkadaki?
Evet, boncuklu olan dört yaşında.
Güzel hayvan.
Onun yanındaki biraz kirlenmiş, onu biraz daha uzun kattık.
Evet. Evet.
Çevirenler oldu üç dört defa.
Evet.
Onlara kattık. O, o aynı emsal boncukluya dört yaşında.
Evet, çok güzel. Çok güzel. O zaman bunları şey yapalım. Toklulara içeride bakalım olmadı ya. Nasıl da şey, ışık acaba yeterli mi bilmiyorum. Bir bakalım içeri. Oo, yeni kuzulamaların başlamış senin.
Var evet hocam.
Bunlar kaçak mı oluyor yoksa normal mi?
Bunlar biraz bize sürpriz oldu hocam. Evet.
Sürpriz, kaçak. Kaçak diyorlar.
Normalde bizim Mart bir gibi başlar doğumlar.
Evet.
kırk gün sürer.
Bunlar birazcık erkenciler.
Evet.
Maşallah.
Burada da seneye seçtiğimiz koçluklar var hocam üst tarafta.
Üst tarafta mı?
Evet.
Dur onlara bakarız. Burada kuzulu koyunlarımız var. Böyle kafesler yapıyorsunuz.
Bu kafesleri yapıyoruz.
Kafeslerde.
Bir hafta burada annesinin kokusunu öğreniyor.
Hmm. Çok güzel.
Sağlamlaştıktan sonra yirmi otuz kişilik grupların olduğu kafese koyuyoruz.
Genelde damızlığa mı gidiyor sizin hayvanlar?
Yani dişiler genelde damızlığa gidiyor. Zaten damızlık vasfını taşıyan dişiler artık yasak kestirmesi.
Erkekleri. Öyle mi?
Evet.
Ha, damızlık vasfını taşıyanları şey yapmıyorsunuz.
Onun artık cezası da var. Damızlık vasfı olmayanlar seçilip beslendikten sonra kesime gidiyor.
Peki ıslah projesi şu anda ne ödüyor ıslah projesi? Ee, şey olarak kuzu başına bir
Kuzu başı otuz beş lira ödüyor hocam.
hala yükselmedim ya. Hala mı otuz beş lira ya?
Öyle.
Çok düşük. İnanılmaz düşük. Benim bildiğim üç sene önce de böyleydi. Hala böyle demek ki. beş senedir aynı. Hiç değiştirmemişler hemen hemen. Biraz daha teşviğe ihtiyaç var burada.
Yani rakam değişmiş olabilir yeni olarak. Onu seneye öğreneceğiz artık.
E, seneye ama yani şu ana kadar değişmemiş.
Evet.
Onu demek istiyorum. Şimdi bir de bu tarafa bakalım. Burada senin tokluların var.
Bu senenin dişi kuzular hocam.
Dişi kuzuları ve bunları sen tutuyorsun şu anda.
Evet.
Değil mi? Ee, şimdi bunları ne zaman koçlayacaksınız seneye?
Bunlar seneye Ekim bir gibi koç katılacak.
Ekim'e kadar bakacaksınız gene.
Evet.
Peki genelde bu toklu kuzuları çok güzel maşallah bu arada. Çok güzel toklu kuzularım var. Bunları e, bakarken ayrı mı sürüyle gö- gönderiyorsunuz yoksa annelerle şey yani anaçlarla beraber mi gidiyor bu sürü?
Hocam bunlar yayılıma beraber gidiyorlar. Akşam dört gibi yayılıma gidiyorlar. Sabah dokuz gibi eve dönüş yapıyorlar. Sabah dokuzda seçiyoruz. Bunlar evde yem yiyorlar. Annesinden ayrı olarak.
Ama beraber gidiyorlar.
Beraber gidiyorlar evet.
Peki toplamda beş yüz anaç varsa burada da iki yüz tane falan var herhalde değil mi?
Evet.
iki yüz ya, küsür var.
Evet. iki yüz küsür var. iki yüz erkek de vardı. Onlar satıldı.
Ee, şimdi bunları beraber koyunca yedi yüz başlık bir sürü oluyor.
Evet.
O yedi yüz başı iki çoban mı gidiyor, tek çoban mı gidiyor?
Yani yaylım ilk başlarda çok iyi olduğu için tek çoban yeterli oluyor.
Yetiyor.
Evet.
Ancak ot azaldıkça tarlalara kaçmasın diye belki anladım.
Ot azaldığı zaman evet. Evet. İkiye çıkartıyoruz onu.
Ha, demek ki meranız daha büyük olsa yine tek çobanla devam edebilirsiniz yani.
Yeterli oluyor evet hocam.
Çok güzel. Orada da damızlık ayırdığınız koçluk erkekleriniz var herhalde değil mi?
Evet, erkeklerimiz var hocam evet.
Oraya da bir bakalım. Ondan sonra şöyle toparlayalım yavaş yavaş. Şurada Şu tarafta da ha, burada hala kuzulu koyunlar var.
Evet, bir kısmı tek, bir kısmı ikiz.
Evet, ikizler de var, tekler de var. Zaten kuzular maşallah cam gibi. Bir de benim anladığım kadarıyla siz asla kuzuya yem vermiyorsunuz. Sadece anne sütüyle büyüyor değil mi?
Bir haftadan sonra, on günden sonra seçiyoruz hocam. Böyle otomatik ürünlerimiz var. Orada yem alıştırma yapıyoruz.
Kuzu mektebiniz var yani bu sizin de.
Seçtim. Var evet.
Ha, çok güzel. Ben hiç
Buradakiler de üç aylık civarı kuzularımız.
üç aylık, onlar erkek mi dişi mi?
Karışık hocam.
Karışık. Şu aşamada karışıklar.
Evet.
Burada da
Bunlar damızlık erkeklerimiz.
ha erkekler ha.
Evet.
Bunlar genç olan erkekler.
Bu senenin kuzuları.
Yani bu senenin kuzuları.
Evet.
Yani daha bunlar Nisan doğum, Mart doğum falan değil mi?
Mart doğumlu evet, dokuz aylık.
Nisan dev olmuşlar yani. Şimdi bile kullanabilirsin neredeyse.
Yani kuzuları biraz daha kattığın zaman bunların kuzuları küçük gelir.
Büyü, bir de büyümesini engellemiş oluyorsun.
Evet.
Onun için. Ama mesela
Biz normalde şiş, şişek olduktan sonra biz bir yaşındakine şişek deriz, iki yaşındakine gezin deriz.
evet. Evet.
Gezin olduğu zaman katarız biz.
Evet, çok güzel. Çok güzel. Maşallah, subhanallah. Evet. Güzel bir çekim oldu ama seni özellikle çekmek istedim. Çünkü gerçekten senin mimar olman belki ileride bize şu faydası olacak. Yarın bir gün ahır dizaynında senin tecrübelerin ve senin mimar bakış açıyla bakman belki bu sektöre bir farklı bir bakış açısı getirecektir diye düşünüyorum.
İnşallah hocam.
Sen de aynı fikirde olabilir misin acaba? <laughs>
Hocam bu ağları yaptırırken ben öğrenim görüyordum.
Ha.
Bu ağları mimarımız çizerken yani beraber birbirimize danışarak.
Ha, danıştınız.
Evet.
Zaten ahırın mesela özellikle çatısı tahta. O benim dikkatimi çekti. Çelik konstrüksiyon yapmışsınız. Duvarlar beton ama ahırın e, tepesini tahta yapmışsınız.
Evet. Evet hocam. Burası sadece sac yaptığımız zaman donma yapıyor, terleme yapıyor.
E, evet.
O sıkıntı oluyor biraz.
Peki gençlere bir mesajın var mı senin?
Hocam dışarıdan bu işe hevesli birçok arkadaşımız var. Benim de okuldan arkadaşlarım var. Yani hiç köye adım atmamış ama ben yapınca heveslenenler oluyor.
Onlar da hevesleniyor.
Evet biz de yapmak istiyoruz falan diyor. Ben de diyorum çok güzel iş ama yani biraz gelip tecrübe etmek lazım.
Meşakkatli, bir de yanında gelin çalışın biraz.
Evet. Evet, bir hafta on gün gelin staj yapın diyorum. Ona göre evet.
Değneği ver eline. Gidin bakalım bir tarlaya, değil mi?
İşin, işin içine biraz girin diyorum.
<laughs>
Ondan sonra tekrar bir düşünün diyorum.
Doğru söylüyorsun.
Ama güzel, zevkli iş.
Seversen, hayvanı seviyorsan zevkli.
Seversen, evet, sevmek lazım. Sadece ticaret amaçlı düşünmemek lazım.
Ama üç yüz altmış beş gün e, içinde olmak lazım.
İçinde olmak lazım.
Bir de hep gençlerin acaba sorunu şu mu? Acaba çobana kız vermezler hikayesi. İnşallah sen o sıkıntıyı fazla çekmezsin.
Ya hayırlısı hocam. O
<laughs> Sıkıntı yok.
evet, sıkıntı yok o konuda.
Dostlar, bir programın sonuna daha geldik.
Evet, e, mimar evladımızı gördük. Mimar çoban da görmüş olduk. Daha kim bilir neler göreceğiz neler. Ama Kangal'ı da görmeye devam ediyoruz. Kangal'ın güzelliğini ve Kangal'ın bu soğukta neler yaptığını görüyoruz. Daha başka programlarda Kangal'ın aslında karda otladığını da göreceğiz. Eminim siz de otlatıyorsunuz ama şu anda kurak gittiği için bazı bölgelerde ot olmadığı için otlatmıyorlar. Yoksa Kangal kürüye kürüye otun içinde de otluyor. Evet, hepinize buradan sevgilerimizi, selamlarımızı iletiyoruz. Yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum. Mutlaka her yorumunuzu okuyorum. Ee, elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Ee, tabii ki hani söylemiyorum artık ama abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Beğen tuşuna basarsanız daha da çok seviniriz. Hepinize buradan sevgiler, selamlar, hoşça kalın.